Bütün arkadaşlarımızdan çok rica ediyorum. Yani her şeyi bırakın, seçimlere çalışalım. Çünkü genç bir kitle var. Bir ay çok sıkı bir şekilde, bakın bir ay da kalmadı, 25 gün çok sıkı bir şekilde bu seçimlere çalışalım. Biz ne yapacağız demeyin. Size ne yapacağınızı buradaki ablalarınız ve buradaki abileriniz söyleyecek. Düzce'de çok güzel bir sonuç alıp Sayın Cumhurbaşkanımıza Düzce'yi hediye etmek istiyoruz. Sayın Bakanımız sizler için geldi.
Gençler zaten Faruk Bakan dediğini yapar, Faruk Başkan dediğini yapar. Buna inanıyor. Dediyse tamam, mesele yok. Ben şahidim. Niye bu projelerin yapılmasını istiyorduk? Onun dilim döndüğünü anlatmaya çalıştım. Çünkü bunlar ekonominin lokomotifi. Olmazsa olmazı. Hamdolsun istikrar olunca, Recep Tayyip Erdoğan güçlü bir şekilde 22 yıl boyunca iktidar olunca, bu projelere de büyük kaynak aktarınca, işte İnşallah Rabbim sizlere nasip edecek. Gelecekte bu ülkeyi siz yöneteceksiniz. Bizlerin yerinde siz olacaksınız. Bir insanın hayatında ancak büyük bir projeye yer olur. Bize nasip oldu. Bakanım saydı, birçok büyük projede yer aldık.